Büyük bir hocamız, profesör, şimdi kendisi Türkiye'de psikoloji profesörü bir hocamız şeye gidiyor doktora yapmaya, Amerika'ya. Gidiyor doktora, onunla beraber doktora yapan arkadaşlarıyla bir evde kalıyorlar. Ve doktora yapan bir arkadaşın da çocuğu var. Çocuk sandalyeye çıkmaya çalışıyor. Diyor ki hani çocuk orada sandalyeye çıkarken bunlar işte işlerine bakıyor, araştırmalarına bakıyor, birileri kitap okuyor falan.
Tırmanıyor. Ha.
Babası da gözlüğünün üstünden şeye bakıyor. Çocuğa bakıyor, acaba ne yapıyor diye izliyor, evet.
Çocuğu izliyor.
Fakat bizim hocamız, bizim kültürümüzde bir böyle şey vardır ya, bir merhamet vardır.
Hı.
Bak işte bak amcası burada, hani ben hemen çıkartırım muhabbeti vardır ya.
Yazık çocuğa ya, gideyim uğraşmasın.
Yazık çocuğa bak, devamlı uğraşıyor ama kaç kere uğraşıyor? Belki 20-30 bilmiyoruz yani.
Hı hı.
Sonunda diyor dayanamadım diyor. Bak diyor amcası buradayken diyor o çocuk oraya çıkamıyor. Bu beni kendimi kötü hissettirdi deyip gidip çocuğu alıyor ve çıkartıyor ve gururla da babasına bakıyor.
Evet.
Bak diyor yani oradan bir iltifat alacak.
Ha. Takdir bekliyor, teşekkür bekliyor.
Ya amcası sağ ol Allah, yani çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın nasıl çıkacaktı diye bir onay bekliyor. Babası ne diyor biliyor musunuz? Ne yaptın diyor hocam diyor. Ben diyor birden şok oldum diyor. Nasıl yani diyor. Ne yaptın hocam diyor. Onun geleceğini mahvettin diyor. Allah Allah diyor. Ne yaptın deyince diyor ki o diyor o çocuğun diyor bugünkü zaferi diyor o sandalyeye çıkmaktı diyor. Sen onun zaferini elinden aldın diyor hocam diyor.